Şimdi gece yola çıktık. Ee, karavan bizim Akçay Küçükkuyu tarafında. Karavanla ufak bir yolculuk yapacağız. Biz karavan orada kaldı. Arabayla geldik Yalova'ya. Şimdi Recep'le birlikte karavanı almaya gidiyoruz. Aslında niyetimiz otobüsle gidip böyle karavanın içinde gırgır şamata dönmekti ama Covid on dokuzdan dolayı toplu taşıma kullanmıyoruz. Küçükkuyu'da karavan, Küçükkuyu'dan alıp geliyoruz. Yani neyimiz eksik diye düşünüyorduk. Peştemalimiz eksik. Peştemal aldık. <laughs> Yola devam ediyoruz. Ah, hala uykum var. Gece sabah, yani sabah karşı geldik Edremit'e. Edremit sağa çektim. Recep yolda uyuyordu. O uyuduktan sonra ben de Edremit'te dedim ki biraz da ben uyuyayım. Hadi dedi, ben uykumu aldım. Kuyuya kadar ben kullanayım dedi. Şimdi karavanı yerinden çıkarttık. Ben çıkarttım oradan. Hem de birkaç bir şeyini kontrol ettim. Buradan babama da sesleneyim. Karavanı kullanmak çok kolay. Muhtemelen dönüşümlü kullanacağız. Keyifli bir alet. Güzel olacak. Şimdi motosikleti yükleyeceğiz karavanın arkasına. Oradan Yalova'ya doğru devam. Karavanımız Tata T otuz beşten yapma bir motokaravan. Şimdi her zaman olduğu gibi motosikleti karavanın arkasına yükledik. Kasislerden dikkat etmek lazım. Arkadan düşmesin diye, fırlamasın diye yavaş yavaş. Lastikler biraz inik. Motor hani her zıpladığında yerinden çıkmak istiyor. Ee, lastiklerle iyice bağladık. Arka demirine de bağladık. Çıkmaz gibi diye düşünüyorum. Foil yazıyormuş.
Tamam, ne kadar olacak?
Boş mu komple?
Yani çok kırmızıya yaklaşmış.
Ne kadar alalım?
Vallahi istiyorsan bir iki yüz basalım.
Aha.
iki yüz lira alsak yapılır bile.
iki yüz liralık atalım abi.
iki üç gün motor abi. Yalnız fışkırtıyormuş orada.
Adam yetmiş beş hava basıyor. Böyle bir hava mı var ya? yetmiş beşte şu anda.
Kaç?
yetmiş dört yazdı.
Diğer tarafa da.
Öbür tarafa. altmış beşmiş zaten içindeki de. altmış yedi. Oğlum yetmiş yedi yapaydım bari, Yalova'nın plakası. Lastiklerimiz biraz eski. <laughs> Havalarını kontrol ediyoruz. Yakıt aldık. Yakıt almakta da biraz sıkıntı yaşadık. Yakıt aldığımız yerde mazot dışarı atıyor. Onları da hep halledeceğiz. Bitti. Şimdi aklımızda bir şey var, onu yapacağız. İşte yapmayı planladığımız şey. Karavanı alıp deniz kenarına geldi. <laughs>
Evet, daha güzel ne olabilirdik.
Buradan Özgür Martı'ya, babama
Çok selam olsun.
bu kıyak için teşekkür ediyoruz. <laughs> Biraz mecburi oldu.
Belki haberi yok.
<laughs> Evet.
<laughs>
Onu dedi, karavanı alın Küçükkuyu'dan doğru eve getirin dedi. Biz de yanlış eve getirecek halimiz yok, doğru eve getir. <laughs>
Doğru eve gidecek eninde sonunda.
Evet. Ama Altınoluk'a uğradık. Karavanı aldık. Karavanı aldıktan sonra Altınoluk'a geldik. Güzel bir kahvaltı yaptık. Bir de Haziran şey Eylül sekiz, sekiz Eylül iki bin yirmi son son güzel bir denize girelim. Çünkü yarın Recep'in kınası var. Cumartesi düğünü var. Recep'le son son böyle iki erkek bir takılalım istedik. Güzel oluyor. <laughs> Devam.
Bu adam yaşamayı biliyor ya. <laughs> Kamerayı düşürmememiz lazım. Normalde şamandırası oluyor ama sen biraz sığıya gel o yüzden. <laughs>
Ha yere düşersin.
Aha, böyle şamandırası oluyor ters. Recep'in bekarlığa veda partisindeyiz. <laughs>
Sadece ikimiziz ama o kadar güzel. <laughs> Afiyet olsun abi. Burnundan geldi ha.
Güzel yolculuk güzel devam ediyor şimdilik. Aslında devam etmiyor. Durduk bir tane.
En güzel yerinde durduk. Keşke devam etmese bundan sonrası.
Yani güzel durduk. Güzel, böyle güzel. Yolculuk burada bitmişti <laughs> diye demek lazımdı. Abi, kanala abone olursanız seviniriz.
Abone olacağız. Nerede neyi söyleyeceğiz ya? Ne alakası var?
Abi, abi abone olmak önemli.
Abone olun ki biz de daha fazla gezebilelim. Para kazanalım, daha çok gezelim.
Altınoluk'taki moladan sonra Akçay, Edremit, Balıkesir, Bursa, Yalova planlıyoruz.
İnşallah.
İnşallah yolda, evet, yolda bir aksilik çıkmazsa.
Karaca Bey'i es geçeceğiz inşallah.
Bana terlik lazım, terlik. Recep, bir tane efekt biliyorum kamerada. Bayılıyorum bu efekte. <laughs>
Çok yakıyor, çok! Çok yakıyor!
Mesela insan nasıl oluyor da yalnız kalıyor koca dünyada. Sanırım bu da Tanrı'nın işi. Yolcunun ilerleyen kısmında Recep karadut suyu içelim mi dedi. Biz de karadut suyu içmek için durduk. Karavanı da çektik. Balıkesir'e gelmeden birer karadut suyu içelim dedik. İçmeyelim mi? İçelim. O zaman karadut suyu içiyoruz. Karadut suyu içiyoruz. Babam otobandan gelin diyor. Arkadaş kaldırıma çıktı. Arkadaş kaldırıma çıktı ya.
Çok fazla rüzgar var ama e, şu anda Balıkesir'den Susurluk'a doğru gidiyoruz Tata'yla. Yaklaşık hızımız yetmiş kilometre. Daha fazlaya çıkınca savurma yapıyor. Zaten çıkmıyoruz. Babam da çıkmamızı istemiyor. Ama genel olarak e, çok yüklü ve hacimli bir araç olduğu için kullanması biraz daha zor. Normal bir arabaya, bir kamyonete göre. Yine de keyifli, yüksek ve e, torklu bir üç bin motor bir araç. Size bu videomuzda sponsor olmayan Beyoğlu portakal gazozlarından <laughs> bahsetmek istiyorum. Bursa'ya kadar geldim. Arada ben de aldım. Bir çekim de yapmaya çalıştım hatta telefonla. Savuruyor böyle. Yani babam diyordu belli bir hızı sakın geçmeyin, çok savuruyor diye. Hakikaten bayağı savuruyor. Yelkenli gibi gidiyorsun böyle. O da hacim çok ve içinde dehşet, evet.
Direksiyon böyle. Hep böylesin.
Dehşet derecede ağırlık var içinde. Çok yük var.
Normalden çok fazla yük var. Dolaplar var, kitaplar var, bavullar var.
Yani şu an taşınan bir kamyon gibi.
Arkada yer yok. Full dolu bir kamyon gibi.
Evet.
Yani böyle demir yüklü bir kamyon. kamyon.
Bursa'ya kadar sakin sakin güzel güzel geldik. Yakıt alıyoruz. Göstergelerde incelen bir ufaktan arıza var gibi. Hararet göstergesi çünkü ara ara sıfıra iniyor. Yakıtı da e, riske atmak istemiyoruz. Son bir yetmiş seksen kilometre yolumuz kaldı.
Aynen. Genel olarak çok keyifli.
Yüksekte gidiyorsun bak. Tata T otuz beş.
Güzel.
Dünyadaki karavan olan tek Tata.
<laughs> Harbiden ha.
Hı. Hakikaten baktık başka yok yani.
<laughs>
<laughs>
Harbiden belki dünyadaki tek karavan
O videonun başlığı da bu olur belki.
Dünyadaki.